Ertesi gün yazmadım ama mesaj geldi. "İyi misin Emre?" Cümle tanıdıktı ama ton farklıydı. Dayanamadım ve sordum. Bu hesabı kaç kişi kullanıyor? Uzun süre cevap gelmedi. Sonra tek bir mesaj düştü. Bunu sana söylememiz gerekiyordu. O an anladım. Deniz tek kişi değildi. Hesabı Deniz ve Mert adlı iki kişi kullanıyordu. Biri benimle bağ kurmuştu, diğeri ise en başından beri her şeyi okuyordu. Konuşmalarımı, zayıf anlarımı, gizlediğim her düşünceyi. O gün hiçbir şey yazmadım. Ne hesap sordum, ne açıklama istedim. Sadece sustum. Hesabı engelledim ve kayboldum. Aradan aylar geçti ama bazı geceler hala aynı soruyu kendime soruyorum. Eğer o gün gerçeği fark etmeseydim şu an hayatımda kim olurdu? Deniz mi, Mert mi yoksa hiç tanımadığım başka biri mi?
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.